Herkese selam. Bipolar Motovlog kanalıma hoş geldiniz. Yemeksepeti bu sabah itibaren yeni zamlarını açıkladı. Bir on iki gün on üç günden sonra Yemeksepeti sonunda açıkladı zamları. Ee, şimdi size yeni yaptığı zamlar hakkında konuşacağız ve ne kadar artış, yüzde kaç artış ve ne kadar, e, haftalık fatura kestiğine dair onunla ilgili bilgiler vereceğim. Yani bu zam iyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Açıkçası, e, kafalar şu an çok karışık. Kötü olmuş veya, e, çok az zam diyen veya memnun olmayan çok kişi var. Yani iyi olmuş diyen de çok az kesim var. Benim de kafam çok karışık. Dediğim gibi şu an çalışmadan anlayamayız. Ama matematiksel olarak hani tahminimce, e, yapılan hesaplamalara göre yani sözde vaat edilen, e, zam yüzde otuz iki, yani yazan olarak geçen yüzde otuz iki. Ama sayfalar matematiksel olarak hesapladığında bu zamın yüzde yirmi beş olduğunu falan söylüyor. Bu yeni zamlar, e, ayın on üçünden itibaren, yani yarından itibaren geçerli olacak. Tablo şeklinde gözükecek yani, e, sistemimizde. Yani şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz iki bin yirmi beş verisine göre haftalık iki yüz paket attığımızda toplam haftalık kazancımız yirmi dört bin altmış iki T L'ymiş. Yani düz yirmi dört bin T L, tamam yani düz yirmi dört bin T L biz haftalık para kazanıyoruz. Ama haftalık iki yüz paket atarsak bu parayı kazanıyoruz. Şimdi, e, iki bin yirmi altı verisine göre yani haftalık gene aynı iki yüz paket atarsak ya bize vaat edilen, yani bize söylenilen kazanç otuz bin T L. Yani bize denilen rakam bu, otuz bin T L haftalık ücret. Yani aynı paket sayısını atarsak. Yani yirmi dört bin ile otuz bin arada altı bin lira fark oynuyor. Yani ama şöyle gerçek artış varmış şu an mesela hesaplamalara göre, yani günlük bonustan alıp haftalık bonus eklemek gibi bir olay varmış sanırım. Yanlış bilmiyorsam veya yanlış analiz etmediysem. Dediğim gibi ben de şu an tam hakim değilim. Yemek sepetinin şu an yapmış olduğu zam kafaları inanılmaz karıştırdı. Çünkü matematiksel olarak bile hesapladığında işin içerisinden çıkamayacağım bir hesaplama. Hani çok karışık. Her şey böyle alt üst olmuş gibi şu an. Yani aslında gerçek artış, e, deyimimce şu olmuş sanırım. E, bu iki bu iki rakam arasında mesela yaklaşık yüzde yirmi dört fark vardır. Ancak görsellerde, e, saatlik ortalama yüzde otuz iki artış ibaresi kullanılarak kuryelerin algısıyla oynanmaktadır. yüzde yüz yirmi dörtlük bir artış, iki bin yirmi altı yılı beklenen enflasyon ve artan işletme giderleri, yani bu işletme giderleri yakıt, lastik, servis ekipmanı, benzin gibi vesaire vesaire şeyler ve diğer görünmeyen şeylerden bahsediyorum. Ee, karşısındaki kuryeyi daha çok çaresiz ve yoksullaştırmak adına yapılan bir, e, zam gibi bir şey olmuş sanırım bu. Bu sayfaların yazdığı bir şey bu arada ve sayfaların, e, yazdığı açıklamaları okuyorum. Yoksa yani böyle burada da biraz tercümenlik yapıyorum ben ama hani böyle topladım sağdan soldan bilgilerle falan bunları size söylüyorum. Yani şu an okuyorum bildiğin yani. Ekran görüntüsü Aldığım en önemli bir iki parçayı birleştirip sizinle paylaşmak istiyorum zamla ilgili. Sadece bu. iki yüz paket baremi, e, iki bin yirmi beşte dört bin T L olan bonus iki bin yirmi altıda beş bin iki yüz yirmi, beş bin iki yüz elli T L çıkarılmış. Artış yüz otuz bir olsa da bu rakam ancak kurye canını dişine takıp haftalık iki yüz paketi bulursa geçerli. Ya doğru mesela. Bak mesela ben yeri geliyor haftalık iki yüz pakete her hafta rahat rahat atamıyorum abi. Hani sırf daha çok paket atmak için mesela gece yollar boş diye, gece biraz daha fazla paket var diye ya gece çalışıyorum. Çünkü bunun nedeni yolların boş olması vesaire vesaire. İstanbul'da çalışıyoruz. Zaten İstanbul trafiği, yani şu bile bir görsel olarak özettir. İstanbul trafiğinde ya paket atmak Hindistan'da paket atmaktan daha zordur bence yani. Abi o yüzden dediğim gibi hani haftalık iki yüz paketi böyle, e, çok kolay veya çok basit gösterilmiş gibi böyle hiçbir kale almayışları da gerçekten o mesela çok dikkat çekici oluyor. Hani haftalık iki yüz paket her hafta atılmıyor ki abi. Yani haftalık iki yüz paket atmak için ne bileyim, yani izin bile bazen yapmaman lazım veya tam ü-, iki yüzün üstüne atan vardır, üç yüz atan vardır, eyvallah ona bir şey diyemem de. Yani her hafta her haftayı tutmaz. Yani ben onu demek istiyorum, anladınız mı? Ya bilmiyorum abi, bu kadar enflasyonun, bu kadar hani giderin, hani gün geçtikçe her şeyin zamlanmasıyla birlikte ülkede hiçbir fiyatın sabit olmamasıyla Yemek Sepeti'nin şu an bugün yaptığı zam gerçekten kendi adıma konuşayım, benim için kafa, kafamı çok karıştırdı. Yani şöyle, bilmiyorum abi, hani kurtaracak mı kurtarmayacak mı bilmiyorum. Yani bir iki gün çalışmak lazım, kazanca bakmak lazım. Ama şöyle bir şey, haftalık bonusa vurduğunda o haftalık bonus rakamlarını almak için hani burada benim anladığım veya benim bu videodan bu zamdan çıkardığım, yani kurye haftalık bonus almak için canını dişine taka taka çalışacak ve bütün kurallara ya bütün kuralları hiçe sayacak, kural ihlali falan yapacak, bir sürü şey yapacak. Ya trafik cezaları da ister istemez daha fazla gelecek ve kaçınılmaz olacak. Ve trafik cezasını geçtim abi. Hani ortaya kendi canını koyuyorsun. Bundan kötüsü var mı veya bundan ağırı var mı? Ben anlamadım yani. Yani bence çok kafa karıştırıcı bir zam. Hani resmen sistem seni haftalık bonusa alman için, hani haftalık olarak bonusu paket sayısına, paket rakamına ulaşmak için hani seni bildiğin hani böyle sahaya bildiğin sürüyor. Hani gerçekten çok bana bilmiyorum ya. Fare yarışı gibi bir şey. Bildiğin fare yarışı gibi bir şey olmuş. Hani bilmiyorum. Ya mesela şöyle bir şey. dört yüz paket baremi on üç bin iki yüz T L'lik en üst bonus. Yani o dört yüz paket atarsan on üç bin iki yüz T L alıyorsun haftalık. Yani şu, bu şey demek, tamam on üç bin iki yüz T L haftalık sadece bonus parasından, tamam güzel olabilir eyvallah, ona bir şey demiyorum da. Abi sen haftalık dört yüz paketi atmak için ama yani başına ne geleceğini biliyor musun? <laughs> Veya neler getireceğini biliyor musun? Hani onu atana kadar zaten bilmiyorum.
Yani yarını görecek misin abi? O dört yüz paket atmak için senin günde elli tane yüz tane kural ihlali yapman lazım. Ha, bu ne demek? dört yüz paket atacağım ben haftalık. Yani kaldırımdan gideceğim, ışıklarda durmayacağım, tersten gireceğim. Yani yaya geçidinden uçacağım gideceğim. Abi yani bildiğin gerçekten bu fare yarışı, hani bilmiyorum. Yani para tamam güzel gelebilir. on üç bin iki yüz T L tamam ama hani bu rakam böyle sadece şey göstermelik gibi bir şey geliyor bana. Ben bunu insanlara söylemeye çalışıyorum sadece. Burada yemek sepetini kötüleyeceğim diye bir şey demiyorum. Veya yemek sepetini ekstra yerin dibine sokacağım diye bir şey yok. Ben sadece ilk günden beri bu videolarımda ne gördüysem, ne yaşadıysam veya neye şahit olduysam sizlerle onu paylaşıyorum. E, yemek sepetinin yanında olduğum zamanlar da oluyor. E, tabii ki ama dediğim gibi bu konuda maalesef yemek sepetinin yanında olamıyorum. Bu yapılan zamlar bildiğin günlük bonustan alıp haftalık bonusu eklemek gibi bir şey olmuş. Hani söylenilen yüzde otuz iki ama dediğim gibi yüzde yirmi beş aldatmacası gerçeği, yani işin gerçeği. Yani ben, ee, benim için bu zam <laughs> bayağı bir sınıfta kaldı. Yani üzgünüm yemek sepeti. Hani maalesef bu da işin gerçeği şu an. Umarım bir düzeltme yaparlar. Veya gene de, e, önyargılı gene de yaklaşmak istemiyorum. Çalışmadan anlamak da tabii ki biraz zor. Hani bir iki günde çalışıp denemek istiyorum ama eğer gerçekten hesaplanan veya söylenilen gibi ise muhtemelen benim yemek sepeti serüveni biter. Ya çünkü bu Türkiye'de, bu ülkede hiçbir şey dünkü fiyatla aynı anda kalmıyor. Aynı kalmıyor. Ya Bağkur artıyor, vergi artıyor, spotaj, her şey artıyor abi. Benzin artıyor, hayat pahalılığı zaten en üst seviyede. Yani gerçekten yani yüzde otuz iki söylenen yerde yüzde yirmi beş ise eğer gerçekten e, çalışmadan da ki bunu anlayamayız gene de söylüyorum. yüzde yirmi beş ise benim için yemek sepeti sınıfta şu an kaldı demektir. Hani çalışan çalışır. Hani belki işine gelen vardır. Belki der ki adam bu bana yeter der, çalışmaya devam eder. Eyvallah, benim herkese, e, düşüncesine saygım var. Benim herkesin emeğine de saygım var. Ben zaten dediğim gibi sadece birkaç kişinin iç sesi olmaya devam ediyorum. Benim sadece amacım bu. Yani burada videoda özet olarak demek istediğim, yani bu şahıs şirketi açıp hani bu şekilde, yani bugünkü fiyatlarla, bugünkü işte paket başı ücretlerle, bugünkü haftalık bonus ücretlerle devam edeceğimi, hani ben bilmiyorum, restoranda S G K'lı şekilde hani saatlik ve sabit maaşla, işte yol, yemek, işte ne bileyim motor, restorana ait şekilde restoranda sabit bir yerde çalışmak bana sanki artık bir tık daha mantıklı gelmeye başladı. Hani gerçekten ben bunu zaten önceden de düşünüyordum. Yani bilmiyorum. E, rahatlık konusunda tamam, ben ona bir şey diyemem. Başında kimse yok. Hani saatleri istediğin zaman seçiyorsun. Mola falan yapıyorsun istediğin saatte. Ona ben bir şey diyemem. Bak ben bunu e, göz ardı edemem veya görmemezlikten gelemem. Ben bunu kabul ediyorum zaten. Ama tamam bu avantaj ama şu anki dezavantajlar biraz daha ağır basıyor. Sistem, hani bu algoritma kuryeye daha fazla paket, daha fazla paraya iten bir algoritma. Hani daha fazla paket, daha fazla bonusa iten bir Yani algoritma ve sistem olduğu için kuryeyi sürekli e, çalıştırmaya meyilli bir uygulama. Yani kuryeyi sürekli çalıştırıyor. Abi kolay gelsin. Bir tane su alabilir miyim? Haha, bir tane alacağım. Hayır hayır al ya.
Emekçisin be. Dur be.
<laughs> Yo yo al abi al. Al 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 al. Abi alsana. Abi bu alsana. Almadı. Neyse tamam, sağ ol abi, teşekkür ederim. Abi bize su ikram etti bu arada. Can ortasındayız yani. Ya üşüyoruz falan ama dediğim gibi restoranda en azından veya mağazada içeridesin, üşümüyorsun, öyle düşün yani. Ya bu da mesela bir yemeksepeti için dezavantaj. Yani yemeksepeti için değil, esnaf kuryelik için dezavantaj. Ya daha doğrusu öyle diyeyim, düzeltme yapayım. Yani şöyle diyeyim. Yani eğer gerçekten e, bu işe girmeyi düşünüyorsanız veya bu işi yapacaksanız yani iki üç kere düşünün, taşının. Avantajlarıyla birlikte dezavantajları da var tabii ki. Ben belki kaçırmış da olabilirim. Birkaç şeyi de unutmuş veya dememiş de olabilirim. Veya avantajından da bahsetmemiş olabilirim. Kaçır, yani hatırlamıyor da olabilirim. Dezavantajını da kaçırmış olabilirim. Yani iki tarafta da söylemedim, belki birkaç şey kalmıştır. Zaten aklıma geldikçe söylüyorum videolarda ben hep. Pardon abi, özür dilerim. Pardon pardon pardon. Yani yemek sepetinin tek sorunu zaten zamlar değil ki abi. Yemek sepetinin zaten en büyük sorunu zamdan önce sistemin düzeltilmesi. Ne bir canlı desteğimiz var, ne bir muhatabımız var. Paket iptal oluyor, sipariş iptal oluyor, iptal edecek birileri yok. Yani yemek sepetinin bence zamdan önce bunları düzeltmesi daha mantıklı olurdu. Ki ben öyle bekliyordum en azından. Hani bence ne bileyim ya bildiğin botla konuşuyoruz, yapay zeka ile konuşuyoruz ya. Hani bilmiyorum, bence bu konuda yemek sepetinin canlı desteğinin yani bir tık daha üst olması veya bir tek bir tık daha yani iyileştirme yapılması kuryenin lehine ve müşterinin de lehine çok iyi olur. Sadece kurye değil, müşterinin de muhatap olacağı fazla bir şey yok yani yemek sepetinde abi, ben anlamıyorum. Yani bence iyileştirme yapılacaksa eğer zamdan önce bu sistem iyileştirmesi yemek sepetinde yapılırsa daha iyi olurdu bence açıkçası. Yani iyi mi oldu kötü mü oldu bu fiyatlar bilmiyorum. Geç abla. Yeşil yandı, geç geç geç. Abi yani yeşil yanmış hala yürüyorlar. Ben ne nezaketen mi koşarsın abi ya. Hani bak yalandan da olsa böyle hızlı hızlı hareket edersin. Orada yürüyorlar ya. Neyse. Yani bu sistemin üzerinde, yani bu eee, işte paket başı sistemin üzerinde, arkasında diyeyim, üzerinde demeyeyim, çok gizli bir algoritma var ve bu algoritma kuryeyi sürekli çalışmaya ve eee, ağır mobbinge maruz ediyor. Bu dediğim mobbing de şu: hani sürekli paket başı çalıştığın için seni sürekli paket başına eee, zorladığı için hani seni sürekli sahada tutmaya çalışıyor. Sen işte sen de sahada kaldıkça saatlerin nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Ve bu sadece atıyorum bizim ülkemizde değil, bütün kurye firmalarında, bütün kurye, kurye şirketlerinde falan oluyor. Hatta Instagram'dan geçen gün ekledim. Bu işin algoritması böyle çalışıyor. Yani işte dediğim gibi Yani kurye paket başı çalıştığı için ne oluyor? Yolda kaldığın her süre, her saat sana daha fazla risk getiriyor ki ilerleyen saatlerde bu riski daha da göz ardı ne ediyorsun zaten. E, yorgunluk oluyor, dalgınlık oluyor. Bu risk daha fazla büyüyor her geçen saat yani. Yani haftalık bonus alacağım diye de sen ister istemez sahada daha fazla kalacaksın diye bu soğukta falan. Hani ister istemez riski oranını arttırıyorsun. Yani ben bilmiyorum. Kafam çok karışık şu an. Dediğim gibi söylüyorum. Çalışmadan gene anlayamam fiyatı ne kazandırdın ama matematiksel olarak hesapladığında kazanç oranı, yani zam oranı yüzde otuz iki değil de yüzde yirmi beş olarak söylendiği gerçeği var. Ne kadar doğru ne kadar değil çalışarak bir iki gün anlayacağız. Umarım yanıltmaz. Çünkü ben bu işe devam etmek istiyorum ama bu şekilde, e, fiyatlandırma gerçekse gerçekten dedikleri gibi ise, söylendiği gibi ise Yemeksepeti, kendi adıma konuşayım, benim için Yemeksepeti serüveni bitmiş olabilir. Başka şekilde, başka şekilde yollarıma devam edeceğim. Yani umarım öyle bir şey olmaz. Çünkü ben bu işi yapmayı seviyorum. Ve bu toptan devam etmek istiyorum. Yani ama dediğim gibi, e, bir iki düzeltme şart, sistem düzeltmesi. Zamdan önce bak her demin de dediğim gibi sistem düzeltmesi Yemek Sepeti'nde şart. Hani ne dükkan olarak, ne müşteri olarak, ne kurye olarak Yemek Sepeti'nin muhatap olabileceği hiç kimse yok. Hani Yemeksepeti kimseyle muhatap olmuyor veya kimseyle destek birimiyle kimseyle iletişime geçemiyor. İnsanlar bu konuda mesela çok mağdur. Zamdan fiyattan önce bunların geliştirilmesi lazım. Demin de söylediğim gibi. Yani bu videoda, e, aktardığım konuşmalar buydu size. Umarım birilerine birkaç bir şey katabilmişimdir veya birkaç şey anlatabilmişimdir. Elimden geldiğince diyeyim yani. Bu topladığım bilgileri size sunmaya çalıştım. Ama tabii ki ben de hakim değilim. Daha zam bugün yapıldı. Çalışmadan hiçbir şey anlayamayız. Bu videonun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarda zamların ne kadar iyi olduğunu veya ne kadar iyi olmadığını da yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Bu konuda da sizlerin fikrini almak istiyorum. Sizlerin düşüncesi de benim için değerli çünkü. O yüzden hep birlikte bunları değerlendirmemizi istiyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.